Evet, e, saygıdeğer yöneticilerimiz, beden eğitimi öğretmenlerimiz, tekrardan merhabalar diyorum. Ben de e, bu bölümde Sinop Spor camiasına faydalı olabilmek için bir saati güzel kullanmak istiyorum. Sizlerin katılmanızı istiyorum. Dolayısıyla burada alacağımız kararların el birliğiyle ve hep birlikte arkasında durmamız gerektiğine inanıyorum. Sonuç olarak da camiaya hayırlı bir iş yaparsak kendimizi de bir gram mutlu hissedeceğimizi belirtmek istiyorum. Şimdi okul bahçesine gidiyoruz veya çevrede dolaşırken bakıyoruz, tamam, burada bir farklılık var. Koşmasında, yürümesinde, hareketlerinde, kol uzunluklarında. Tamam diyoruz, biz seçiyoruz. Ondan sonra farklı testlere sokuyoruz gençleri. Antrenmanlar, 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 yarışmacı takım yaratıyoruz. Sonucunda <laughs> para yok. Eyvah, biz ne yaptık, mahvolduk diyoruz. Bu işi yapanlar herkes biliyor. Ben de belirli bir dönem yaptığım için oralardan biliyorum. Para olmadan hiçbir şey olmuyor. Ben e, düşündüm, nasıl yardımcı olabilirim? E, Sinop il sporuna nasıl katma değerde bulunabiliriz diye düşündük. Bakın, e, bizim İl Özel İdaresi'nin bizim İl Özel İdaresi'nin e, Karakum tesisleriyle ilgili bir gelir şemasını size arz edeceğim. iki bin dokuz yılında yetmiş yedi bin altı yüz doksan beş bin T L gelirimiz var Karakum tesislerinden. Bunların içinde bungalovlar var, apartlar var. Ender Hocam, denize giriş bilet ücreti var. E, giderimiz de yetmiş bin sekiz yüz altmış üç. Karımız iki bin dokuz yılında altı bin sekiz yüz otuz bir lira. altı bin sekiz yüz otuz bir lira. iki bin on yılında doksan dört bin dört yüz kırk beş lira gelirimiz var. elli üç bin sıfır kırk lira giderimiz var. kırk bir bin dört yüz dört lira kârdayız. iki bin on bir yılında yüz elli bir lira gelir elde etmişiz. elli yedi bin lira giderimiz var. seksen dört, pardon doksan dört iki yüz altmış üç lira gelirimiz var. doksan beş bin T L gelirimiz var. Kaç ilçemiz var? dokuz ilçemiz var. Do-, doksan olarak baz alsak Sayın Başkanım, e, onar lira.
Ne kadar çok para değil mi? Değil. Şimdi bizim burada bölmüş olduğumuz alanda piknik alanımız var. Bu alan rahmetli Rıza Nur Vakfı tarafından Sinop'a bağışlanmış. Ondan sonra vakıf statüsü değişince, Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne bağlanınca bu alan bir şekilde bizim il özel idaresi tarafından yıllık ücreti verilerek gelenlere hizmet veriyor. Orada ufak tefek katkılarımız oldu. Sayın Hakan Güvençer valimiz zamanında el birliğiyle oraları bir donattık, bir şeyler yaptık. Güzel bir piknik alanı oldu. Ondan önce devlet su işleri bir barajımsı e, şey yapmıştı. Ses biraz sağ. Onu arkadaşlara verelim biraz. Yok arkadaşlar diyorlar. Tamam. Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şimdi sonuç olarak
Diğer türlü daha iyi.
sonuç olarak bu alan bu alan İl Özel İdaresi tarafından bu alan İl Özel İdaresi tarafından Sinop Amatör Spor Kulüplerine bırakılabilir. Amatör Spor Kulüpleri yönetimi saygın bir yönetimdir, vahşi bir yönetim değildir. Hop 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 giriş yapıyorsunuz, iki milyon, beş milyon öyle bir şey yapmaz. Oraları pırıl pırıl temizlettirir sporcularına. Gelenlerin kullandığı masa haklarından gerekli, hiç kimseye kıymadan spora katkı payını alır. Olabilir mi Sayın Ayhan Hocam böyle bir şey? Peki e, sayın katılımcılar, bu öneriyi cazip bulmayan, beğenmeyen bir e, spor yöneticimiz var mı? Bizim buradan hiç gelirimiz yok. Bizim bu alandan il özel idaresi olarak hiçbir gelirimiz yok. Ben şimdi şöyle yapmak istiyorum. Bu öneriyi kabul edenler diyeceğim, lütfen parmak kaldırmanızı isteyeceğim. Kabul etmeyenleri de soracağım, parmak kaldırmasını isteyeceğim. Kabul edenler? Benim gördüğüm kadarıyla öneriyi kabul etmeyen yok. Öneriyi kabul etmeyen var mı? O zaman lütfen bunu tutanağa geçirelim.
Ben bir şey ekleyeyim.
Buyurun.
Şimdi biz sık sık oraya gidiyoruz ve oradan yararlanıyoruz şu anda. Biliyorsunuz Sinop'ta yürüyüş gene kültürü var. Yürüyüş kültürü. Yürüyüş kültürü var. Bu gölün etrafındaki alan piknik alanı olarak düzenlendiğinde bir de buna yürüyüş parkuru eklenirse uzatılarak iki bin üç bin metrelik bir yürüyüş parkuru rüzgarlı havalarda spor yaparken bizim de işimize yarar. Aynı zamanda spor da yapmış oluruz.
Bunu zaten spor camiası başarır. Biz zaten başaracağına inandığımız için.
Yani zaten evet, yani bunu da onun içine eklerseniz o zaman dört dörtlük olur. Tesis de olursa içinde arada sırada piknik de yapabiliriz.
Sayın Hocam, Ziya Hocam, katkılarınız için teşekkürler. Efendim, şimdi tam karşıda gördüğümüz alan, burası bizim atıl vaziyette duran maalesef yanlış bir ihale yüzünden perişan vaziyette Irak Savaşı'ndan çıkmış, bombalanmış bir bina görüntüsü veren Ada Otelimiz. Bizim malımız. Bu ayrı bir konu da. Şu alanda da demin elde ettiğimiz karları size anlattım. İl Özel İdaresi olarak. Bilet girişinden apartları istemeyeceğiz. Sayın Başkan, apartları istemeyeceğiz. Bilet girişinden iki bin on bir yılında yirmi bin T L gelirimiz var. yirmi bin T L'yi dokuza böldüğümüz zaman, ona böldüğümüz zaman iki bin T L. Değil mi? Burada da il özel idaresi için olmazsa olmaz diye bir kural yok. Yani biz buradan bu gelirleri elde etmezsek iflas etmiyoruz. Buna bir itirazı olan var mı? Bunu da bir oylatma yapmak istiyorum. Çünkü buranın girişiyle Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu ilgilenmek zorunda diye düşünüyorum. Ve burada çok farklı aktiviteler yapar diye düşünüyorum. Dolayısıyla su sporlarını geliştirir diye düşünüyorum. Can kurtaran koyar diye düşünüyorum. Çünkü spor gönüllü insanların işi. Ve buradan gelen geliri de bütün kulüplere paylaştırır diye düşünüyorum. Bu öneri karşısında red konuşmak isteyen var mı? Evet, sadece. Çünkü apartları şey yapamayız. E zaten onları belirttim. Onu zaten beraber yaparlar. Yani e, bir şekilde hep hep aynı şeyleri düşünüyoruz Ziya Hocam. Buyurun.
Hocam diyorum çünkü zamanında hocamla <laughs> yaptınız. Ee, orada bir e, atıl duran yine kort var biliyorsunuz, tenis kortu. Size mi ait bilmiyorum. Hemen bungalovların altında zamanında emniyet yaptırmış. Boş duruyor. Onu da aynı şekilde işletip A S K P üzerinden işte paylaştırılabilir. Ben işletmesini yapabilirim. Neyse bana düşen görev. Yok, yok ben şey anlamda söylüyorum. Çalıştırıcı ücreti alırım mesela.
Bu kortun e, faal hale getirilebilmesi için bir öneri geldi.
Özür dilerim.
Bu öneri hakkında ters bir görüş bildirmek isteyen, olumsuz görüş bildirmek isteyen var mıdır? Yani İl Emniyet Müdürlüğü ile ilişkiye geçeceğiz.
Ee, sanırım orası şu an TOKİ'ye aitmiş.
E-Birliği ile.
Yani onu araştırmıştım ben.
O zaman daha kolay. Vali Bey ile ilişkiye geçeceğiz.
Ha.
TOKİ bina, bina yapana kadar. Efendim?
O zaman bina yapılana kadar diyeceğiz. Sayın Valimize durumu arz edeceğiz.
Hani geçici olarak işletmesi A S K P'ye verilirse çok daha verimli, çok daha güzel. Çünkü orası biliyorsunuz içki mekanı oldu artık insanların. Yani çok altı şişe falan atıyorlar, telleri kaldırmışlar falan. Daha düzgün olursa çok güzel bir tesis olur. Yani çok
Çok güzel. Teşekkür ederiz. Bu öneri de gündeme e, aykırı bir görüşte bulunmak isteyen var mı? Anladığımız kadarıyla yok. Bu alanı, bu alanı şimdi Sayın Ziya Hocam'ın dediği deminki konuyu daha rahatlıkla görebiliyoruz. Burayı çok düzgün bir şekilde yürüyüş parkı, parkuru haline de dönüştürebiliriz. Piknik alanını çok farklı bir şekilde spor camiası e, uygulamaya sokabilir. Buralardan arkadaşlar biz hep şövenistlik yapacağız, milliyetçilik yapacağız bundan sonra. Piknik hakkımızı da sporcular da kullanmalıyız. Yani e, bu alanları tercih edeceğiz. Paramızı da kendi arkadaşlarımıza vereceğiz. Artık yavaş yavaş şövenist olacağız. Başka çare yok. Şimdi farklı bir alan var. Tarım e, Müdürlüğü'nden tepki alır mıyım, almaz mıyım bilmiyorum. Alır mıyım? Siz de mi istediniz? <laughs> Şimdi, şimdi <laughs> siyasetçi her konuya hazır oluyor. Biz de sporda da siyaset yapmak zorundayız. Düzgün siyaset. Şimdi bakın e, hepinize öneririm. Şurası özel idare binasının olduğu alan. Burası da İl Emniyet Müdürlüğü'nün lojmanı. Şurası da karakol. Burayı hatırladık mı? Benzinlik, benzinlik, benzinlik. Buradan Sinop'a girişte hafif sağ yaparak tersane bölgesinden dolgu alanından aşağı inerken şurada çok güzel bir yeşillik var. Hatırladınız mı? Ve yeminle konuşuyorum, akşam çıkışta lütfen beni kırmayın bütün spor dostları. Oradan doğru geçerken bir durun Sinop'a, Mendire'ye doğru bir bakın. Müthiş bir işletme. Alkol olsun olmasın o beni ilgilendirmez. Pide, pide salonu olsun. Izgara salonu olsun. Hamsi evi olsun. Ne bileyim ben adına şu ma mantıya karşıyım. Sinop hamuru olsun. Çünkü adı o. Efendim bu alan müthiş bir alan. Ve bu alanın altı da çok doğal bir plaj. Yani eskiden Sinop'un evet ziraatin altı tabiri caizse eskiyi de devam ettirelim. Ve burada yapılacak salaş yapılarla veya A S F K der ki ben dört dörtlük yaparım. Ee, <laughs> o da ayrı bir konu. Yani çok nezih mekan yaratılabilir. Öyle düşünüyorum. Buna karşı görüş veren olmaz böyle bir şey, yani uygun değil, buradan para da gelmez diyen katılımcı arkadaşımız var mı?
Gelir girişinden bize para gelir abi. Salaş şey yapmaya gerek yok. Orayı, orası yaz olduğu zaman ne olduğu belli değil. İzmir'deki gibi kalıyor pisliği işte.
O zaman benim anladığım kadarıyla bunu oylamasına da gerek yok Sayın Başkanım, burası müthiş bir yer.
Antrenörler ilgili yaparlarsa ben evet derim.
Efendim? Beraber mi gidelim? Tamam Sayın Başkanım, siz de her yere gidelim. Şimdi buradan, buradan gelecek gelir de çok önemli bir gelir olacak arkadaşlar.
İki yüz lira varsın sen.
Bunların hepsini topladığımız zaman müthiş, müthiş rakamları ortaya çıkacak. Arkadaşlar, Tanrı bizi şımartmış. Biz Sinoplular olarak şımarık insanlarız. Ben gelmişim geçmişim Sinoplu, eski bir ailenin çocuğuyum. Tanrı bize Güney Denizi'ni vermiş. <laughs> Biz bu <laughs> bu canım, bu canım sahili gör, Allah'tan da görülmemiş. Bu canım sahil, özel idarenin altı, şurada bir kale suru var. Hatırlar mısınız? Kum kapı. Kum kapı. Şimdi bakın, buradan tam Kurucuk sınırlarına kadar, e, Bostancılı, pardon geri aldım, Bostancılı sınırlarına kadar bu sahilin Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'na verilmesi lazım. İtiraz olan var mı? Ve can, can kurtaranlarla birlikte her türlü spor, su sporları aktiviteleriyle birlikte, her türlü yaz kum oyunlarıyla birlikte çok farklı bir mekana dönüştürmesi lazım burayı A S F K'nın. Sayın Başkanım, olamayacak bir iş mi bu?
Ama oranın abi orayı A S K F tek başına düzenleyemez. Oranın düzenlenip düzenlendirmesini bitirildikten sonra şimdi orada boğulma olur, bilmem ne olur. Yani bazı mahmuzların konması lazım. Onlar düzenledikten sonra olabilir. Ama bu haliyle sıkıntı yaşarız.
E, Sayın Hocam, biz biraz daha beklersek orayı ben giderim alırım. Sonra çok para kazanırım, bir de zengin olurum. Şimdi her sene insan ölüyor. Tövbe. Bundan sonra kimse ölmesin. A S F K'dan kastım sizsiniz. Ben A S F K derken Dikmen'i ay efendim? Dikmen'i ayırmıyorum. Şövenistlik yapıp merkez ilçeli spor kulüpleri demiyorum. Çok farklı bir şeyden bahsediyorum. Sonucuna geleceğim. Eğer buralara siz sahip çıkmazsanız spor camiası olarak buraları parsellenecek arkadaşlar. Buraları gidecek. Efendim?
Burası bu coğrafya öyle bir boğaz ki burası. Biz İzmir Alaçatı'dan bahsediyoruz.
Evet.
Türkiye'nin şu anda rüzgar mer- merkezi diye bahsediyoruz.
Harikasınız. Harikasınız.
Alaçatı coğrafyasının daha güzeli burası.
Harikasınız.
Yalnız bazı yüksek binalar rüzgarda biraz oynamalar yaptı. Burası rüzgar sörfü için bulunmaz bir yer.
Size çok
Uluslararası yarışların yapılabileceği ender yerlerden biri.
size çok teşekkür ederim.
Yani
Alaçatı'yı sizin gibi ben de gördüm.
yani biliyorsunuz.
Ama şunu gözümüzün içindeki yeri görmüyoruz.
Evet. O kadar güzel kumu da yok oranın. Daha güzel.
Çok teşekkür ederim. Böyle bir kum yok zaten.
Arkadaşlar, saygıdeğer yöneticiler, sayın beden eğitimi öğretmenleri, bu konuda olumsuz görüşü olan var mı? Bakın buralarda bir ayran satılırsa yazın üç bin ayran satılacak. Bir su satılırsa beş bin su satılacak. Sporcunun olduğu yer şenlenir. Gençliğin olduğu yer şenlenir. Sporcunun olduğu yer şenlenir. Gençliğin olduğu yer şenlenir. Buraları halk plajları olacak. Buraların kenarları her gün, her akşam temizlenecek. Kum pırıl pırıl yapılacak. Bunu spor camiası başarır. Bunu yüreği yanan insanlar başarır. Benim kulübüme katma değer dönecek diyen insanlar başarır. Ve bedavada tatilini yapar. Ve açılımını da yapar A S P K. Samsun'dan gönüllüleri çağırır. Zonguldak'tan gönüllüleri çağırır. Bedavada yaz tatili yapar ama onları da çalıştırır gibi. Çok farklı yöntemlere girilebilir. Bunu da lütfen kararı alırsak. Ben burayla ilgili bu koruma mendireği yapıldı. Şimdi deminki yere tersten bakıyoruz. Demin böyle bakıyorduk, şimdi böyle bakıyoruz. Gördüğünüz gibi şu alanlar müthiş alanlar. Gün doğrusu Poyraz'ı almayan alanlar. Bu Boyabat'ta deniz getireceğiz ama Sayın Müdürüm haberiniz olsun. Şimdi bu alanlar gün doğrusu ve boya e, şeyi e, Poyraz'ı almayan alanlar. Çok önemli bölgeler. Buralarda insanlar çok rahat ediyor. Yalnız bir şeyde rahat edemiyorlar. Bilmiyorlar. Bilmedikleri için maalesef boğuluyorlar. İşte spor camiası bu havada denize girmeyin, bir kişiyi görevlendirir sahil boyunca. Bu havada denize girmeyin, yüzme bilmiyorsanız bu havayı kullanmayın diye bir levhayla bir genci bir ileri bir geri yaptırırsa insan canını bile kurtarabilir diye düşünüyorum. Spor camiası bunu başarabilir diye düşünüyorum. Buraya bir kazıklı mekan yapmak için Ayhan Hoca'yla Sinop'ta e, yapmadığımız iş kalmadı Sayın Başkanım. Vallahi size gelecektik. Artık dedim benden bıktı. Gitmeyelim dedim Ayhan Başkan'a. Kazıklı bir sal. Yani e, evet iskele değil, iskele değil. Yani bu e, sal görüntüsü veren içinde yüz yüz elli kişilik oturabilecek bir mekan. Kapalı ama açık. Camlar kırmalı bilmem neler. E tabi bunun gideri olacak. O nereye gidecek? Güzel foseptik. Buradan çıkacak, tahliyesini açıkta yapacak. Sonra o kadar kötü bir şey oldu ki doğa dedi ki burada bir yanlışlık var. Kumu yığdı buraya kadar. Şimdi bu, buraya Kastamonu'daki bir kambur köprü de yaptıydık.
Tabii müthiş bir şey olacak. Hiç kimseyi, yani kışın bilhassa kimsenin ayağını kuma şuna buna değil ama vatandaş ben doğal gideceğim diyorsa, şimdi ben mesela her akşam eşimle bir buçuk saat burada yürüyorum. Çok da mükemmel bir yer. Burası tamamen donatılıp beach yapılabilir. Ve bu beachlerde ne bileyim yani çok büyük gelir elde edilir. Çünkü biz kuzeyi kullanmayı bilmiyoruz Sinoplu olarak. Şımarığız biz. Biz güneye alışmışız. Biz Akdeniz'i seviyoruz. Burayı ele geçirelim derim. Spor camiası ele geçirsin. Ayancık da desteğini versin. Boyabat da versin. Dıroğan da versin. Türkeli de versin. Herkese, herkese yeter. Gelir herkese yeter. Ve sonucunda burada yapılacak şu taşlar üstündeki yapılacak hafif böyle çeliğimsi e, şeylerle, e, çalışmalarla, kalas döşemeleriyle işte Çeşme'ye <laughs> gitmeye gerek kalır mı kalmaz mı bilmiyorum. Bir de biz alışmışız illa deniz süt gibi olacak. Niye süt gibi olacak? Ayancık'ta insanlar süt gibi denizde yüzmezler. Dalgalı denizde de yüzer. Türkiye'de insanlar dalgalı denizde de yüzer. Ama Trabzon'da da insanlar dalgalı denizde yüzerler. Spor camiası buraları plaj yapabilir diye düşünüyorum. Güvenli plaj yapabilir diye düşünüyorum. Gayet de güzel maddi katkılarını da geri alır diye düşünüyorum. Sayın Hocam ne diyorsunuz?
Çok güzel. Yani size teşekkür ediyorum. Özellikle yani bu tür kaynaklar e, Ayhan Başkan'ın konuşurken de bahsettiği konulardan konuların başında bu. Yani biz artık kendi yağ, yağımızda bu şekilde kavrulmamız lazım. Bu tür kaynaklarla kendi yağımızda kavruluruz. Artı e, kimsenin endişe etmesine gerek yok. Demin Ertuğrul Hocam'ın işte biz burayı yapamayız gibilerinden. Bu, bununla ilgili yok yok.
Yapamayız demedim. Yapamayız değil.
Yok yok şey açısından az dinler misin? Bir şey söyleyeceğim.
Yani bize
Yani biz bununla ilgili ilgili insanlardan oluşturup bir komisyon oluştururuz hep beraber. Bir komisyon oluştururuz. Buranın yönetimiyle ilgili sadece A S K F e, verilme sebebi tüm kulüpleriyle alakalı olduğu için. Bununla ilgili bilgili insanlardan can kurtaranı, işte emniyeti, gerekli sağlık tedbirlerini oluşturabilecek her e, kesimden insanlarla bu alanları biz her türlü şekilde sporun, e, sporcunun e, hem maddi hem de e, yararlanabileceği bir ortam haline sokarız diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii onların fikirleri önemli.
ben yapamayız anlamında söylemedim. Yani önceden fiziksel düzenlemesi yapılıp da A S K F'ye verilirse sıkıntı yaşamayız. Ama şimdi A S K F'nin şimdi dozeri yok, kepçesi yok. Yani onu anlatmak istedim ben. Yoksa tabii alalım. Düzelmeden de veriyorlarsa alalım. Önemli değil yani gücümüz yettiğince hep beraber bütün kulüpler.
Ayhan Başkan'dan o konuda destek alırız.
Belediye Başkanımız burada şu an.
Şimdi e, saygıdeğer konuklar, e, hocalarımızın sohbeti şu. E, mahmuz yapımıyla ilgili iki sene önce nacizane benim bu e, Karadeniz bölgesi dediğimiz alanı güvenli plaj haline getirmekle ilgili mahmuz önerimiz vardı. Yalnız D L H Genel Müdürlüğü'nden gelen insanlar Ertan Hocam, e, bu alanda mahmuz yapılması bir bütün olarak düşünülürse şayet güvenli olur. Yani beş on tane yapılacak mahmuz doğaya zarar verir, heyelanları başlatırlar. Türkiye'nin en teknik dairesi böyle deyince o zaman biz bu işin üstüne gidemedik. Onu da belirtip Sayın Hocamın şeyi
Karasu'da, Sakarya Karasu'da aynı şey oldu. Mahmuzları vurdular, yanlış vurdular. Hep kıyıdaki evleri aldı.
işte aynı şeyle birleştik.
Evet.
Şimdi ben müsaadenizle mikrofonu alayım.
Siz mikrofonsuz konuşuyorsunuz. Efendim aynı yerin farklı bir görüntüsü. Orta o e, mendirek üstünde yürürseniz, mendirek üstünde yürürseniz karşıya baktığınız zaman orta çağdan bir görüntü alıyorsunuz. Müthiş keyifli. Orayı da öneririm size. Şöyle bir tur atmanızı. Her akşam bizim yürüyüş yaptığımız alanlardan biri. Hiç egzoz gazı yok. Müthiş bir alan. Orayı çok farklı değerlendireceğinize inanıyorum. Burada konserler yapılır gibime geliyor. Öyle görüldüğü gibi küçük bir alan değil. Çok geniş bir alan. Artık bilemiyorum nasıl değerlendirilir. Yine farklı bir görüntü. Yani Sinop aslında batıdan daha da güzel. Biz alışmışız hep Sinop'a böyle güneyden bakıyoruz. Farklı, evet. <laughs> Evet. Ayancıklı bir derdimiz yok. Annem Ayancıklı. <laughs> Evet, doğrudur. <laughs> Evet, bu da e, farklı bir görüntü. Yine aynı şekilde Bostancılı bölümüne kadar giden görüntü. Bunların hepsi organize edildiği takdirde, bunların hepsi organize edildiği takdirde çok hoş gelirler olacağını düşünüyorum. Yine şimdi bu genel bir görüntü. Buradaki ziraate ait plaj dediğimiz bölüm, tarım alanı olan yer, Tarım Müdürlüğü'ne ait olan yer. Yine buradaki görüntü aynı şekilde devam ediyor.
İstihdam. Şimdi buralar yapıldığı zaman bir istihdam olacak. Birileri buralarda çalışacak. Sporcular, çocuklar ekonomik yani harçlığını kazanacak, kitap parasını kazanacak, yani ne yapacak? Telefon parasını kazanacak, annesine babasına yüklenmeyecek. Yani buralar hepsi başarıldığı zaman yani şurada en az beş yüz kişilik bir istihdam gerekli.
Bu
Yani bunlar sekiz işçi, on iki
Ziya Hocam'ın sörf işini biz bir tutturalım. Bakın kaç kişi istihdam ediyor. Sırf sörf işini bir tutturalım.
Ön tarafla arka tarafı. Buraya gelirseniz, şimdi bakın burada burayla arka deniz arası çok kısa bir mesafe. Dünyada da yoktur zannetmiyorum. Gün doğrusu önde, yani amatör sörf yapmaya uygun olmadığı zaman arka taraf limanlık oluyor. Hemen iki tane yerde bir kulüp binası olduğunu düşündüğünüzde iki tarafta da rüzgar sörfü rahatlıkla yapılabilir. Yani yani değeri ölçülemez buranın, e, rüzgar sörfü açısından.
Değeri bilemez.
Yani buna binlerce euro verip de özellikle sörf yapmaya gelen Fransızın biri de gelmişti hatta üç dört yıl önce elbisesiyle dışarıda sörf yaptı. Çoğu fark etmedi ama adam yirmi bin otuz bin dolar harcayıp sörf yapmaya gelebiliyor dünyanın bir ucuna.
Evet. Valla siz böyle konuştukça ben de çok mutlu oluyorum. Tabii siz bu projeleri çok geliştirirsiniz. Buna inanıyoruz çünkü bu atölyeden çok farklı sonuçlar çıkar.
Bölümde yapılabilir. Mesela geçen sene, e, sörf dört ayaklı yapıldı. Alaçatı'da yapıldı, Çeş-, e, Çeşme'de yapıldı, Bodrum'da yapıldı. Karadeniz Ereğlisi'nde yapıldı. Ama Karadeniz Ereğlisi buna çok uygun değil aslında ama belediye başkanları ön ayak oldu, aldılar, sponsor oldular. Aslında Sinop'ta, Karadeniz'de yapılacak tek yer Sinop'tu.
O zaman buna ayrı bir not düşelim Ender Hocam.
Yani
Çalıştay buna, spor çalıştayı ön ayak olmak zorunda diyelim. Öyle, öyle bir not düşelim.
mesela o ayağın birini Sinop'a aldığımızda uluslararası sörfçüler burayı gördüğünde çoğu bilmiyor çünkü.
Aa, sağ olun. Teşekkür ederiz hocam.
Yani uçak var, her şey var.
Şimdi
Buyurun Sayın Hocam.
Abdullah Bey, şimdi yirmi Mayıs Pazar sabahı evimde kahvaltı yapıyordum.
Buyurun.
Televizyonu açtım, Show T V'yi. Ee, Samsun'da liman içinde sürat teknesi yarışı gördüm. Ee, inanın yük gemilerin içinde, iç içe bir vaziyette. O anda evimin balkonundan, yani mutfağımdan Sinop'un denizine baktım. Şöyle pürüzsüz, pırıl pırıl, yirmi Mayıs sabahı da çok güzel bir hava vardı. Neden bu yirmi Mayıs tarihinde acaba Sinop'ta yapılmadı bu sürat teknesi dedim ve canlı veriliyordu televizyondan sürat teknesi yarışması. İşte Galatasaray Spor Kulübü'nün teknesi vardı, Beşiktaş Spor Kulübü'nün teknesi vardı. Hep ünlü tekneler. Yani bunu dedim, bu
Buna,
Ama o bakan, bakan da spor bakanı
faaliyetleri Sinop'a getir.
buna, buna ben cevap vereyim.
da.
Sinop'a teklif edildi o organizasyon. üç yüz elli milyar lira o organizasyon. Samsun'da yapılmasının tek bir sebebi var. Spor Toto Teşkilatı'ndan o organizasyon için Sayın Bakan'ın emriyle üç yüz elli milyar lira valiliğe para aktarıldı. Ben bunu Sayın Valime bu teklifleri direkt zaten organizasyon şirketi Sayın Valime onu gönderdi ama maliyeti Sinop açısından çok yüksek maliyet. üç yüz elli milyar lira. Yani istedikleri şu, orada katılacak bütün teknelerin, e, katılacakların tümünün en kötü dört yıldızlı bir otelde ücretsiz yatırılması, yurt dışı, e, yurt dışı ulaşım sağlanması, açık büfeler, teknelerin gelmesi, seyyar iskeleler, kendileri çıkartmışlar zaten maliyeti üç yüz elli milyar. Samsun'da tek yapılmasının sebebi dediğim gibi.